Arkadaşlar merhabalar. İsmim Kıymet Teslime Gözenler. Sosyoloji lisans mezunuyum. Yaklaşık 6 yıldır alandayım. Kıymetli Yaşam YouTube ve Instagram sayfamda çeşitli çalışmalar yapıyorum. Seanslarım devam ediyor. Birçok konuda eğitimler aldım. Alanda birçok eğitimim var. Şimdi sizlerle muhteşem bir çalışmayla beraberim. Birkaç tane atölyem var benim. Atölyelerimi seans yoğunluğumdan dolayı her dönem açamıyorum maalesef ki. Ortalama 3-4 ayda, hatta 6. ayında açabildiğim bir çalışma bu. 45 günlük bir çalışma. Muhteşem Ben çalışması, Muhteşem Ben Maratonu arkadaşlar. 45 gün boyunca 7 canlı yayında kendimizle ilgili çalışmalar yapacağız. Bu alan, böyle bir çalışma nasıl çıktı ondan bahsetmek istiyorum. Ben kendim bu alana ilk girdiğimde tabii ki ilk önceliğim kendimi şifalandırmaktı. Kendi hayatımdaki birçok şeyi yerine oturtabilmekti. Çok şükür, bin şükür <laughs> kendimle ilgili birçok şeyi toparladım. İstediğim seviyeye getirdim. Hatta daha değiştirmek, dönüştürmek istediğim, daha bir üst level'a taşımak istediğim şeyler var. Hayat çok değerli, yaşam çok kıymetli. O yüzden kendi yaşamımıza yatırım yapmak çok değerli arkadaşlar. Bu alanda o kadar çok eğitim aldım, o kadar çok seans, atölye çalışma vesaire aldım ki kendimle ilgili çok yoğun çalışmalar yaptım. Çünkü <laughs> herkesin olduğu gibi benim de oldukça yoğun blokajlarım, travmalarım vardı. Ve ben bunların hepsini çok şükür şifalandırdım. Şimdi amacım kendi yaptığım bu kendime yıllarca emek vererek atölyeler, çalışmalar, seanslar, kendimle ilgili hani bu derinlemesine çalışmalardan derleyerek, en önemli noktaları derleyerek herkese katkı olabilecek muhteşem bir çalışma hazırladım. Bu çalışmanın içeriğinde bizim hayatımızda genel olarak yaşamımızın her alanında yaşadığımız her sorun aslında bizimle ilgili. Hep diyoruz ya, dışarıda ne varsa içeriden yansıyandır. Böyle bir cümlecik kısacık anlatıyoruz ama bunu böyle fark etmek, dönüştürebilmek, temizleyebilmek, şifalandırabilmek, farkındalık sağlayabilmek tabii ki süreç gerektiriyor. O yüzden 45 günlük oldukça köklü bir çalışma yaptık. Hayatımızda bizi aşağıya çeken ne varsa bunların hepsini bu atölyenin içerisinde dönüştürmeye çalışıyoruz. Ve oldukça muhteşem geri dönüşlerimi aldım. Hem kendi hayatımda zaten test ettim, onayladım. Hem de danışanlarımın hayatında oldukça büyük bir yükseliş ve farkındalık sağladım. Çok şükür, bin şükür diyorum. Çalışmanın içeriğinde neler var? Kısaca bahsetmek istiyorum arkadaşlar.
İlk hafta bizim hayatımızı bloke eden, aslında yaşadığımız tüm sorunların en temel kaynağı olan duygularımız, durumlarımızla ilgili bir tespit yapacağız. Bizim özgüven duygumuz nerede, özdeğerimiz nerede, öz saygımız nerede, HAKETME duygumuz nerelerde, kendimizi sevme ve kendimizi kabul duygumuz nerelerde? İlk hafta bununla ilgili bir puanlama yapacağız, değerlendirme yapacağız. Bilinçaltından o bilgiyi alacağız. Sonra 45 günlük o çalışmanın sonunda bunlarla ilgili çalışacağız. Her hafta bir konu belirlemek üzere bunlarla ilgili çalışacağız. Ve en son sonuçlara bakacağız arkadaşlar. Sonuçlara siz bile inanamayacaksınız. Ben de kendi adımda ilk çalışmamı yaptığım anda bende de özgüven eksikliği var. 2 puanlarda falan da ve ben o alana hiç bakmamışım. Evet, özgüvenin ne kadar önemli olduğunu biliyorum ama benim dışarıya yansıttığım özgüven çok farklıyken içsel düzeyde özgüvenimin 2 puanlarda falan olduğunu gördüm. Çalışmanın sonunda benimki de 9 puanlara yükseldi. Çok şükür bin şükür, darısı sizlerin başına diyorum. Bizim hayatımızda kendimiz olmamızı engelleyen en derin yaralarımız ve travmalarımız var. Ve biz otomatik pilotta o travmalarımızın gereği hayatımıza acılar, dertler, kederler, sorunlar çekiyoruz. İşte bu travmaları tespit edeceğiz. Terk edilme travması, reddedilme travması, aldatılma, kandırılma, ihanete uğrama, haksızlığa uğrama ve değersizlik, inancımız ve duygumuz, bunun yarattığı eylemler, bunlarla ilgili çalışmalar yapacağız arkadaşlar. Alma verme dengemizi şifalandıracağız. Sınırlarımızı yapılandıracağız. İlk 21 gün oldukça köklü bir arınma çalışması yapacağız. Yani kendimize farkında olmadığımız her ne bilgi varsa onları bir dökeceğiz şöyle. İlk 21 gün arınma olacak. Sonraki 21 gün de yeniden yapılandırma çalışması olacak. Bu dosyalar neden elimde diye sorarsanız işte bu dosyaların içeriğindeki bir sürü çalışma, notlar aldım kendime içerikle ilgili, en azından başlıkları söyleyebileyim diye. Çünkü oldukça kapsamlı bir çalışma arkadaşlar. Ortalama günde yarım saatinizi kendinize ayırmanızı rica edeceğim. Kendisiyle ilgili hayatınızın hangi alanında sorun yaşıyorsanız arkadaşlar bu tamamen sizinle ilgilidir. İş hayatınızda, aşk hayatınızda, para bolluk bereketinizde, dostluklarınızda, sosyal çevrenizde, sevgiyi almada, vermede, hayatınızın hangi alanında ya da paranın akışında hangi alanında sorun yaşıyorsanız inanın altında değer duygunuz, HAKETME duygunuz, kendinizi sevmeniz, Gibi öz değerlerimiz var bizim ve biz tabii ki kendimizde bunların farkına varamıyoruz. Hep birlikte güzel bir yolculuğa çıkacağız. Umarım dileyen, hazır olan, ihtiyacı olan, şifaya açık olan tüm gönüllerle buluşmak dileğiyle diyorum. Çalışmanın içeriğinde 7 tane canlı yayınımız olacak arkadaşlar. Canlı yayınlar Zoom üzerinden olacak ve kayıt alınacak. Katılamayan arkadaşlar daha sonra kayıttan da izleyebilecek. Onun haricinde 45 gün WhatsApp grubumuz devam edecek. O grupta TDM ile aktivasyonlar olacak, çalışmalar olacak, dönüşümler olacak, ses kayıtları olacak. Bu şekilde sürekli aktif olacağız. Günlük ödevlerimiz olacak. Ruh, beden, zihin hepsi birden değişir. Ben buna inanıyorum. Üçü birden değişmeyince, sizin bilinçaltınız değişmeyince, bilinciniz değişmeyince, enerjiniz değişmeyince maalesef ki hayatınızdaki realite değişmez. O yüzden içeriden dışarıya doğru komple bir arınma, kişisel gelişim, farkındalık ve dönüşüm atölyesi bu. Kendinize çok büyük bir yatırım olacak. Evet, çok iddialı konuşuyorum <laughs> belki ama inanın %100 sonuç alacaksınız. Yani hayatınızda çok çok farklı bir benle karşılaşacaksınız ve hayat realiteniz komple değişecek. Buna inanıyorum. Çünkü önceki atölye çalışmalarımdan dönüşleri biliyorum. Kendi hayatımdaki dönüşleri biliyorum. Memnun kalacağınıza eminim. Lütfen kendinizi bu alanda küçük de olsa bir jest yapın. Çünkü rakamı zaten fiyatı ben oldukça makul tuttum ki herkesin ulaşabilmesi için bir seans ücretine 45 günlük muhteşem bir çalışma yapacağız arkadaşlar. İhtiyacı olan herkesle buluşmak dileğiyle. Benden bütüne şifa olsun, katkı olsun. Bollukla cömertçe ben bilgimi, sevgimi, şifamı paylaşmaya açtım. Dilerim siz de almaya açık ve hazır bir halde gelirsiniz. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hepinizi kocaman sevgiyle öpüyorum. Bay bay.